Sizlerle birlikte bu Gorbox'ın artık server kapatma nedenlerini arkadaşım sağ olsun bir video ile gönderdi. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. GB Mustafa yazarak onun kanalına da abone olabilirsiniz. Neyse biz onu bunu geçelim, videoyu açalım. Sesini kısıyorum kanka, helal et. Videoyu gördüysen de helal et. Yani inşallah kızmasın. Evet.
İnternetten araştırdığım kadarı ile bugün neden sunucularının hacklendiğini anlatacağım. Öncelikle bu olaylardan kim sorumlu bunu öğrenelim. Hacklenmelere sebep olan geliştiricinin adı.
Oh, bizimkisi iş başında. Çok güzel. Bizimkisi iş başında.
Öncelikle bu isim Greva'ya yardımcı olmuş birisi.
Nasıl?
Bu kişi oyunun hile ve güvenlikten sorumluydu. Hatta inanmazsınız,
Oo! Bak sen. Bak sen. Oğlum o zaman niye hackliyorsun serverları?
kendisinin adı oyun içinde
Lan? Chat? Şey değil mi bu? Bizim serverları hackleyen eleman. Hani al şey where yazıyordu. Evet chat bakın. Anti chat security. Nasıl lan?
kısmında gözüküyor. Kişiyi tanıdığımıza göre şimdi gelelim neden böyle bir olayın yaşadığına. Anlatacağım kaynak, bir sunucusunda açıklama yapmasından kaynaklı. Anlatılana göre oyun yapımcısı, Levin üyelerinden birinin
Üyelerinden birinin yüzünü ifşalamış. Al işte.
yüzünü ifşalamış. İn anlattığına göre Grev bunu kasıtlı yapmış ve bilerek yapmadığı yalanını atmış. Yüzü sızdırılan kişinin adı Skitter, Gubzor ile Skitter kavgalıymış.
Oo!
Grev ondan sonra üyelerine onları ifşalamak ile tehdit etmiş.
Oo! Ho! Bizim oyun yapımcısına bak sen. Sen bizim oyun yapımcısına bak. Küçül de cebime gir amına koyayım. Oo, inanamıyorum ya.
Bu ifşalama ve
İnanamıyorum zaten. İfşalama ve benzeri olaylardan XG Dave and Dev açıklama yapmasına izin verdikten sonra yaşanmış. Ne açıklamasını ben de bilmiyorum valla.
benzeri olaylar, Ingreb'in açıklama yapmasına izin verdikten sonra yaşanmış. Grev konuyu değiştirip 16'ya
De konuyu değiştirip versiyon 16'ya yönetmeye çalışmış, unutturmaya yani. Oh! Oh! Vay bizim oyun yapımcısına bak. Arkadan ne dolaplar çeviriyor.
yönetmeye çalışmış. Unutturmaya yani. Sonra Grev ile arasında drama yaşanmış.
Drama derken?
İn anlattığına göre Grev özür dileseydi, bu olaylar çoktan
Bir özür için. Ulan özür dileseydin ya. Oğlum özür dilesen her şey bitecek ya. Oho. Abi özür dilesen şimdi şu an her şey bitmişti ha. Ben ne güzel bugün server açacaktım. Anlattığına göre özür dileseydi bu olaylar çoktan kapanacaktı ve drama dönüşmeyecekti. Aga ya bir özür dileyeceksin. Kainata özür dilemeyeceksin pardon da. Alt tarafı bir özür ya, bir kelime diyeceksin. Adamın gideceksin Discord'una diyeceksin ki özür dilerim. Sonra bitti gitti iş. Oğlum niye özür dilemiyorsun ya? Ya biz ne yaptık? Ya yine bize patladı. Bizim ne suçumuz var? Abi yeter ya.
Kapanacaktı ve dramaya dönüşmeyecekti. Ancak Devin söylediğine göre
Saç hole. O ne demek lan?
şöyle yapmış. Öyle yapmış ve özür bile
Oh! Aferin geri zekalı. Bizim oyun yapımcısı tam bir geri zekalı. Tam bir bak. Yalan söylemiyorum. Tam bir geri zekalı. Tam bir geri zekalı. Vallahi yemin ediyorum var ya, dünyada gördüğüm en büyük geri zekalı bu eleman. Bir tane özür dileyeceksin, özür dileyeceksin. Serverları kapatmak ne ya? Bir tane özür ya, bir tane, bir tane. Ölmeyeceksin, özür dileyince öldürmüyorlar seni. Adam resmen özür dilemeyeceğim bahanesiyle bütün serverlarımı kapattı cidden ya. En sonunda sildirecekler bu oyunu bana ha.
dilememiş. O günden sonra saldırmaya haklemeye başladı.
Ah, ah. Haklılar. Ben bir şey demeyeceğim bundan sonra ya. Ya vallahi ben bu elemanlara bir şey demeyeceğim. Ya bir özür dile ya. Bir kelime ya. Bir kelime diyeceksin ya. Ya bir kelime diyeceksin ya. Bir kelime. Ölmeyeceksin. Kafana tabanca dayamayacağız yani.
Bu arada editlerken fark etmedim. Ama yakın zamanda kendi yüzünün ifşalandığını söylemişti. Ve bir de saldırısını yapanların ile alakası var.
Evet baba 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 baba. Evet bak gördük o elemanlar. Son olarak üzerinde yapacaklarını okuyorum, iyi dinleyin. Söyle.
Son olarak Gdev yapacaklarını okuyorum, iyi dinleyin. Gdev sen gerçekten
The Dev sen gerçekten berbat bir insansın. Ve şimdi sana saldırmaya başlayacağız. Ve sen de önlem alamayacaksın, bay bay.
The Dev. Bak Gedev. Oğlum oyun yapımcısı bir özür dileyeceksin lan. Senin yüzünden biz niye çekiyoruz şeyleri? Oğlum bir özür özür özür, bir tane kelime söyleyeceksin. Bir tane kelime söyleyeceksin. Bir sırf arası bir özür ya. Ya chat alt tarafı bir özür dileyecek adam. Ya niye böyle bir şey yapıyor ya? Bir özür dileyeceksin oğlum. Öldürmeyeceğiz seni. Özür dile, özür özür özür. Bak özür denilen bir şey var. Özür dile, tamam yanlış yaptım da bitsin gitsin bu iş. Biz niye çekiyoruz bu işi? Tekrar mı serverlar kapanacak? E ne anladım ben şimdi? Ben her gün server açar insanım. Benim ne suçum var? Hayır onu geçtim. Bütün şimdi Türk oyuncuların ne suçu var? Şimdi temelli kapatırlarsa büyük sövecekler. Bayağı sövecekler hatta.
Berbat bir insansın. Ve şimdi sana saldırmaya başlayacağız ve sen de önlem alamayacaksın, bay bay.
Güzel tekme attı ha. Beğendim.
GDM ise tahmin edebileceğiniz gibi önlemleri
Ve sunucuları kapattı değil mi? Ha, evet sunucuları kapattı. Oh ne kadar güzel. Bir daha siktin senede giremeyeceğiz değil mi o sunuculara? Uf, abi alt tarafı bir özür dileyeceksin ya. Ya bir alt tarafı bir özür be. Bir tane kelime söyleyeceğim ben, bir tane. Bir tane kelime söyleyeceğim. Bu ne kadar zor bir iş ya. Alt tarafı bir kelime söyleyeceksin. Serverları niye kapatıyorsun yine? Ya kafasını siktiğimin insanı ya. Ya oğlum insan bir özür dileyecek. Özür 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 özür. Özür. Özür dileyeceksin lan. Bir özür dileyeceksin. Özür. Biz niye çekiyoruz? Biz niye bunun şeyini çekiyoruz? Hayır ben her gün server açan insanım. Biz bunun neden şeyini çekiyoruz? Biz, yine cezası çeken biziz. Madem banla oğlum bak, banla banla banla. Kaç defa diyeceğiz? Banla. Banla ya da herkesin kendine özel bir serverları olsun. Sen direkt resmen serverları kapatıyorsun. Biz niye çekiyoruz? Oğlum bizim ne suçumuz var? İnşallah versiyon 16'da açılır bu serverlar. Yoksa vallahi oyunu bırakacağım.
aldı ve sunucuları kapattı. Şimdi ben kendi fikrimi katmak istiyorum. Aranızda yaşadığınız drama yüzünden biz niye zarar
Harbiden amına koyayım, biz niye çekiyoruz ya?
Bizim ne suçumuz var aga? Biz de insanız, biz de oyuncuyuz. Biz hayvan mıyız? Kaç günden, bak ben kaç yıldan beri Gorbox oynuyorum. Hiçbirinde bile sorun yaşamadım.
Ya ne yaparsanız yapın kulağına girsin be.
Ya bir hacker banlayacaksın yani. Onu da banlamıyor ya, bilerek yapıyor. Bilerek yapıyor chat bilerek yapıyor. Şu ana kadar eğer gerçek bir oyun yapımcısı olsaydı giderdi hackerları banlardı. En iyisi bak ben oyun yapımcısı dediğin ona derim. Hackerları banlayacak, kendi oyununa böyle her gün güncelleme getirecek. Ne yapıyor gerizekalı? Özür dilemediği için serverları kapatıyor. Oğlum madem niye koydun serverları? Niye koydun serverları? Suç sende bir kere. Bir alt tarafı bir tane özür dileyeceksin ya, bir tane ya. Öldürmeyeceğiz seni ya. Yine zarar çeken biziz. Kim bilir hangi gün açacaklar. Yine 2 gün kapattılar.
Bir sana kötülük yaptı diye neden?
Harbiden ya. Biz niye şey çekiyoruz ya? Umursama. Umursama kanka. Ya hack bak şimdi. O hacker var ya kanka beyler. Yani eskiden şey olan. Umursama oğlum, umursama. Özür dilemiyorsun. Çek git bırak diyor. Bırakıyorum ben diyorum oyunda. Başka birisini buluyorsan de. Biz niye uzak duruyoruz ya? Bu kaçıncı saldırı yiyeceğiz? Bak yine saldırı yiyecektik. O serverlar kapatılmasaydı yine biz saldırı yiyecektik. Ya oğlum. Yani şu an var ya, bütün Gorbox topluluğu sinirlendi.
Oyuncular uzak kalıyoruz.
Harbiden ya.
Anlatacaklarım bu kadar. Açılırsa parkur sunucusu açacağım, gelmeyi unutmayın.
Tamam kanka geliriz.
Olarak abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın, sizi seviyorum, görüşürüz.
Of, alt tarafı bir hacker banlayacaksın ha. Alt tarafı bir hacker ne kadar zor senin için. Alt tarafı bir hacker banlayacaksın ya. Ya özür dile ya, bir özür dile. Neyse chat, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, ben kaçıyorum artık. İyice sinirlendim ya.